Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün eserlerde, yani nurlarda üzerinde durulan çok önemli bir konuyu dikkatinize sunmaya gayret edeceğim. Bu Üstad Hazretlerinin yirmi dokuzuncu mektup, altıncı Risale olan altıncı kısım, yeri burası, başlığı Hücumât-ı Sitte. Hücumât-ı Sitte yani ne demek? İnsan ve cin şeytanlarının altı hücum yolu. Bunun başında Bediüzzaman Hazretleri şöyle önemli bir not düşmüş. Diyor ki Kur'an-ı Hakîm'in tilmizlerini, yani öğrencilerini ve hadimlerini, yani hizmetkarlarını ikaz etmek ve aldanmamak için yazılmıştır. Demek ki bu Hücumât-ı Sitte bir yönüyle aldatma yollarının önünü kapanıyor, bir yönüyle de aldanma yollarının önünü kapıyor. Çünkü insan aldanabilir de, aldatabilir de. Bu iki hususiyet de insanda olabilir. Yine bu risaleye serlevha yaptığı bir ayet var. Bu da bildiğimiz meşhur bir ayet. Hud suresi yüz on üçüncü ayet. Mealen arz ediyorum. Bir de sakın zulmedenlere meyletmeyin. Bir de sakın zulmedenlere meyletmeyin, sempati duymayın, yoksa size ateş dokunur. Bugün konumuz bu olmadığı için bunu daha önce genişçe size arz etmiştim. Onun üzerinde durmayacağım. Sadece şu kadarını ifade etmek istiyorum. Şimdi burada ayet-i kerimede sakın zulmedenlere meyletmeyin diyor. Yani meyil ayrı bir şey, destekleme ayrı bir şey, arkasından koşma ayrı bir şey, onların yanında olmak ayrı bir şey. Yani meyil onlara göre çok çok daha hafif bir şey olmasına rağmen, sempati onlara göre çok daha hafif bir şey olmasına rağmen Allah Celle Celaluhu zalimlere, zulmedenlere sakın meyletmeyin diyor. Sempati duymayın. Peki böyle olursa ne olur? Yoksa size ateş dokunur. Yani sadece meyille ateş dokunursa desteklemekle, yanında olmakla, arkasında durmakla neler insanın başına gelir düşünmek lazım.
Evet, bu not, bu girişten sonra şöyle bir şey daha söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. Şu altıncı kısım, ins ve cin şeytanlarının altı desselerini, yani hilelerini, oyunlarını inşallah akîm, güdük, neticesiz, kısır bırakır ve hücum yollarının altısını seddeder, yani kapar, engeller diyor. Evet. Şimdi bu girişten sonra şu noktaya dikkat çekelim. Bu altı şeytanı desise nedir? Bunların böyle başlık olarak aklımızda kalabildiği kadarıyla kalsın inşallah. Birinci desise hubb-u cah, üzerinde duracağız. İkinci desise hissi haf. Üçüncü desise tama. Dördüncü desise ırkçılık. Beşinci desise enaniyet, yani benlik duygusu. Altıncı desise tenperverlik, yani rahata düşkünlük hastalığı. Bu altı desseden bugün üçünü işlemeye gayret edeceğim. Yani yarım saatlik bir ders olması noktasında gayret edeceğim. İnşallah Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bana hak ve hakikati söylemeyi, size de istifade etmeyi nasip eylesin. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi insan bu dünyaya imtihan için gönderilmiştir. Hayat baştan başa değişik boy ve derinlikte bir imtihanlar zinciri olarak devam edip duruyor. İnsan ta çocukluğundan başlayarak ruhunun bedeninden ayrılacağı ana kadar hayatının her karesinde bu imtihanlarla yüz yüzedir. Dolayısıyla bu desseler dediğimiz, şeytanı desseler dediğimiz, bunlar da bizim için birer imtihan vesilesidir, birer aldanma vesilesidir, birer aldatma vesilesidir. İnşallah bu mevzunun üzerinde durmamızın hikmeti odur ki, bu desseleri bilip şeytanın desselerine karşı insi şeytan olabilir, cinli şeytan olabilir. Şeytan şeytandır, yani tabiat olarak insi de olsa şeytandır, cinli de olsa şeytandır. Dolayısıyla gerek insi şeytanlara karşı, gerekse cinli şeytanlara karşı inşallah kendimizi koruma altına bu sayede alabiliriz. Evet. Şimdi birinci olarak dedik ki hubb-u cah. Şimdi hubb-u cah ne demektir? Önce onun üzerinde duralım.
Hubb-u cah, makam sevgisi, mevki düşkünlüğü anlamına geliyor. Kalbin üzerine zift çeken ve ruhu felç eden kötü bir haslettir hubb-u cah. Gönlünü öyle bir hastalığa kaptırmış talihsizlerin bakışlarının bulanıp yol ve yön değiştirerek çıkmaz sokaklara girmeleri her zaman ihtimal dahilindedir. Gerçi hubb-u cah dediğimiz bu virüsün her insanda az çok bulunması tabiidir. İşte bu itibarladır ki şayet bu his meşru bir zeminde tatmin edilmezse veya tatmin edilme yoluna gidilmezse kendini böyle bir duygu ve düşünceden kurtaramayanların hem kendilerine hem de içinde bulundukları topluma zarar vermeleri kaçınılmazdır. Böyle bir zararın telafisi ise oldukça zordur. Şimdi bu ifadelerden sonra Üstad bu noktada ne diyor? Şöyle diyor, insanda ekseriyet itibariyle hubb-u cah denilen hırsı şöhret ve hutfuruşluk. Hubb-u cah denilen şöhret hırsı ve kendini öne çıkarma ve şan şeref denilen riyakarane halklara görünmek ve nazar-ı ammede mevki sahibi olmaya ehli dünyanın her ferdinde cüz'i, külli arzu vardır. Üstad Hazretleri burada tabii özellikle ehli dünya diyor ama az önce ifade ettik, genel olarak insanda böyle bir şey var. Yani bazılarında çok olabilir, bazılarında az olabilir ama genel olarak insanda bir mevki sahibi olma, bir makam sahibi olma, bilinme, tanınma, öne çıkma, şan şeref efendim böyle sahibi olma, böyle bu tür şeyler insanlarda, insanda olabilir. Dediğimiz gibi bazılarında çok olur, bazılarında az olur ama genel manada insanda olabilir. Üstad da ehli dünyanın her ferdinde cüz'i, külli bu arzu vardır diyor. Hatta bu arzu, o hatta o arzu için hayatını feda eder derecesinde şöhretperestlik hissi onu sevk eder. Ve bu hatırlatmayı yaptıktan sonra özellikle şu vurgulamayı yapıyor. Ehli ahiret için bu his gayet tehlikelidir.
Ve bizim hepimiz ehli ahiretiz. Yani dünyada yaşıyoruz ama dünyalı olmadığımızı biliyoruz. Burada kalıcı olmadığımızı biliyoruz. Dünyanın fani olduğunu biliyoruz. Bir gün ölümle karşı karşıya kalacağımızı biliyoruz. Ebedi hayatın bizim için gerçek hayat olduğunu biliyoruz. Onun için Üstad Hazretleri diyor ki ehli ahiret için bu his gayet tehlikelidir. Ehli dünya için de gayet dağdağalıdır. Çok ahlak-ı seyyiyenin, çok kötü ahlakın da menşeidir, kaynağıdır. Ve insanların da en zayıf damarıdır. Yani nasıl zayıf damarıdır? Bir insanı yakalamak ve kendine çekmek, onun o hissini okşamakla kendine bağlar, hem onunla onu mağlup eder. Kim? Ehli dünyanın bir takım fertleri. Yani bugün biz buna şahit oluyoruz. İnsanlara küçük bir makam veriyorlar. Ondan sonra o küçük makamın arkasından insanları ummadıkları, beklemedikleri şeylerle karşı karşıya bırakıyorlar. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bu hatırlatmayı bize yaptıktan sonra bizim nazarımızı önemli bir tarafa yönlendiriyor. Yani buna ilahi iltifat diyor. Yani bizim özellikle eğer muhakkak bir şey aramamız gerekiyorsa, bir şeyin arkasına düşmemiz gerekiyorsa Cenab-ı Hakk'ın iltifatını elde edecek bir yola girmemiz gerekiyor. Bunun için de diyor ki evvela rıza-i ilahi, Allah'ın rızası ve iltifat-ı Rahmani, Rahman'ın iltifatı ve kabulü Rabbani, Cenab-ı Hakk'ın kabulü öyle bir makamdır ki insanların teveccühü ve istihsanı, insanların yönelmesi veya bize iyisin, güzelsin demesi ona nispeten bir zerre hükmündedir. Eğer teveccühü rahmet varsa yeter. İnsanların teveccühü, o teveccühü rahmetin, yani Cenab-ı Hakk'ın teveccühünün eğer bir yansıması, eğer bir gölgesi ise o yönüyle makbuldür. Yoksa arzu edilecek bir şey değildir ve bir hüküm cümlesi olarak Bediüzzaman Hazretleri şunu söylüyor. Çünkü kabir kapısında söner, beş para etmez. Kabir kapısında söner, beş para etmez. Demek ki kabir kapısında sönecek, beş para etmeyecek şeyin peşinde olmamak lazım. Ama bunun bir cazibesi var. Ama bunun bir çekiciliği var. E bunun efendim insanlara görünme tarafı var. İnsanlar tarafından bilinme tarafı var.
E belki maddi getirileri de var. Dolayısıyla bu insanı aldatan önemli bir şeydir ki Üstad Hazretleri bu şeytani desiselerin birincisi olarak hubbu cahı, makam sevgisini, mevki düşkünlüğünü bize anlatmış oluyor. Bunun üzerinde bu kadarla yetineceğim. Daha ayrıntılı olarak anlatılabilir ama bu kadarla yetineceğim. İkinci desise hissi haftır. İkinci desise hissi haftır. Şimdi hissi haf derken neyi kastediyoruz? Onun üzerinde duralım. Yani insandaki korku hissi. İnsandaki korku hissi. Ve bu histen dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler diyor. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Yani bize bir duygu verilmişse, bir his verilmişse bunun muhakkak verilmesinin bir hikmeti var. İnsanlarda da korku hissi vardır. Yani siz dünyanın en cesur insanı olsanız bile muhakkak korkacağınız veya korktuğumuz şeyler muhakkak vardır. Yani bu hissin bize verilmesinin muhakkak bir hikmeti vardır. Bu hikmeti üzerinde de hikmeti üzerinde de inşallah duracağız. Demek ki dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Ehli dünyanın hafiyeleri, casusları ve ehli dalaletin propagandacıları, avamın yani sıradan insanların ve bilhassa ülemanın bu damarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar diyor. Böylece korkutarak ne yapıyorlar? Evhamlarını, vehimlerini tahrik ediyorlar. Şimdi peki bundan bizim kurtulma, böyle bir korku hissinden kurtulma yolumuz yok mudur? Yani dediğimiz gibi korkuyu tamamen sıfıra indirmek mümkün değildir. Ama belli bir oranda bunun önüne geçebiliriz. Nasıl? Ölümün ancak Allah'ın elinde olduğu hakikatini kabul ederek bu hakikati hayatımıza hayat yaparak geçebiliriz. İnsan korkuyla iradesine kement vurarak onu gemleyebilir. Bilhassa günümüzde ehli gaflet korku hissiyle insanları sindirmeye çalışmaktadır. Hak ve hakikate inanmış bir sinenin, bir gönülün bu hastalıktan kurtulması ancak imanıyla metafizik gerilime geçip Bin izzetim, bin haysiyetim ve bin şerefim olsa da hepsi bu uğurda feda olsun. Ölüm ancak Allah'ın elindedir kanaatiyle aşabilir diyor hocamız. Zira kimseden korkmamanın yegane çaresi korkulması gereken gerçek kaynaktan korkmakla mümkündür. Bu da çok önemli. Zira kimseden korkmamanın yegane çaresi korkulması gereken gerçek kaynaktan korkmakla mümkündür. Peki bu korku hissi bize niye verilmiş? Biz buna hıfz-ı hayat diyoruz. Cenab-ı Hak korku damarını, havf damarını hıfz-ı hayat için vermiş. Hayatı tahrip için değil. Yani hayatı muhafazası için. Yani nasıl muhafaza? Diyelim ki efendim bir hastalık söz konusu. Ne yapıyoruz? O hastalık için tedavi yollarını arıyoruz. Diyelim ki bir tehlike söz konusu. Bu tehlike için bir takım tedbirler alıyoruz. Yani arabaya biner binmez ne yapıyoruz? İşte arabada kemerimizi bağlıyoruz. Arabanın böyle güvenli bir araba olmasına dikkat ediyoruz. Yani dolayısıyla ne yapıyoruz? Hayatımızı koruma altına alma gayreti içerisine giriyoruz. Niçin? İşte bu korku hissinden dolayı. Demek ki insana Allah Celle Celaluhu bu korku hissini, havf damarını hıfz-ı hayat için, hayatı muhafıza için vermiş, hayatı tahrip için değil. Ve hayatı ağır bir müşkül, elim bir azap yapmak için vermemiştir. Ama bu korku dediğimiz gibi insanda olabilir. Yani hiç kimse korkusuz değildir. Herkes belli bir oranda korkabilir. Fakat bunun evham derecesine gelmesi tehlikeli. Onun için Üstad Hazretleri diyor ki, havf yani korku iki, üç, dört ihtimalden bir olsa, hatta beş, altı ihtimalden bir olsa, ihtiyatkarane bir havf, bir korku meşru olabilir. Fakat yirmi, otuz, kırk ihtimalden bir ihtimalle havf etmek, yani korkmak evhamdır, hayatı azaba çevirir diyor. Ve bu noktada Bediüzzaman Hazretlerinin verdiği bir örnek var. Bu korku damarıyla ilgili verdiği bir kayık örneği var. Yani Boğaz'dan karşıya geçecekler. Bir alim zat birlikte geçecek. İşte kayığa binmekten korkuyor, kayığın batmasından korkuyor ve ihtimal hesaplarına göre Üstad Hazretleri ona cevap veriyor. Yani bir günde kaç kayık geçiyor? Mesela ortalama bin kayık geçiyor. E, bir ayda kaç tane geçiyor? Bu ne eder? otuz bin tane.
Peki bir senede kaç geçiyor? Ona göre çarpıp bakmak lazım. Ve arkadan da diyor ki senin korku isim bugüne kadar mesela kaç tane kayığın battığını, battığını duydun? Ne, neredeyse, neredeyse yani böyle yüz binde bir bile batan yok. Yani arkadan da diyor ki yüz binde bir ihtimalle korkan bir insanın hiç yaşamaması lazım. Ve arkadan da diyor ki ey kardeşlerim, eğer ehli ilhadın, yani din düşmanının, Allah düşmanlarının dal kavukları sizi korkutmakla, dal kavukları sizi korkutmakla kutsi cihadı manevinizden, yani hizmetinizden, Allah yolunda gayret etmenizden vazgeçirmek için size hücum etseler, onlara şöyle deyiniz: Biz Hizbül Kur'an'ız. Yani biz Kur'an cemaatiyiz. E, Allah Kur'an-ı Kerim'de Hicr suresi dokuzuncu ayette diyor ki, mealen arz ediyorum, şüphesiz ki Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyan da elbette biziz. E, Allah Kur'an'ı koruyacağını taahhüt etmiş. Kur'an'ı koruyacağını taahhüt etmiş. Dolayısıyla arkadan da bu ayeti andıktan sonra diyor ki, şüphesiz ki Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyan da elbette biziz. Sırrıyla biz Kur'an'ın kalesindeyiz. Ve yine bir başka ayet-i kerimeyi bize hatırlatıyor. O da Ali İmran suresi yüz yetmiş üçüncü ayet. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, etrafımıza çevrilmiş muhkem bir surdur. Yani Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı korumayı taahhüt altına almışsa, koruyacağım demişse, Kur'an hizmetkarını da, Kur'an cemaatini de, Kur'an'a sahip çıkanları da muhakkak koruyacaktır. Dolayısıyla bu noktada çok öyle ciddi bir endişeye gerek yok. Ve arkadan da diyor ki acaba Hizmet Kur'aniye'de arkadaşımız ve o Hizmet-i Kutsiye'nin tedbirinde, Kur'an hizmetinde arkadaşımız ve o kutsi hizmetin tedbirinde, yani nasıl yol yürümemiz gerektiği noktasında üstadımız ve ustabaşımız olan Said Nursi'nin yüzünden bizim gibi hak yolunda ona dost olan ehli haktan kim zarar görmüş? Ve onun has talebelerinden kim bela görmüş ki biz de göreceğiz ve görmek ihtimaliyle telaş edeceğiz.
Bu kardeşimizin binler uhrevi dostları ve kardeşleri var. yirmi otuz senedir dünya ve hayat içtimaiyesine, yani dünyadaki sosyal hayata tesirli bir surette karıştığı halde onun yüzünden bir kardeşinin zarar gördüğünü işitmeyiniz. Yani sizin korku damarınızı işletenlere böyle değil diyor Bediüzzaman Hazretleri. Arkadan da önemli bir örnek veriyor. Diyor ki, ey kardeşlerim, çoğunuz askerlik etmişsinizdir. Etmeyenler de elbette işitmişlerdir. İşitmeyenler de benden işitsinler ki en ziyade yaralananlar siperini bırakıp kaçanlardır. Askerde en ziyade yaralananlar, yaralananlar siperini bırakıp kaçanlardır. En az yara alanlar siperinde sebat edenlerdir. Manayı işaretiyle diyor, bu gösteriyor ki firar edenler, yani siperini bırakıp kaçanlar, kendisine verilen vazifeyi yapma noktasında bir takım endişeler içerisinde olanlar, kaçmalarıyla ölümü daha ziyade karşılıyorlar diyor. Kaçmalarıyla ölümü daha ziyade karşılıyorlar diyor. Evet, üçüncü desise olarak tama üzerinde duracağız. Peki tama ne demektir? Halk arasında buna tamah da denir. Yani tama veya tamah. Bir şeyi hırsla istemek, açgözlülük ve doymazlık manalarına geliyor tama veya tamah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hakikati anlatmak için diyor ki, eğer Adem oğlunun iki vadi altını olsaydı muhakkak ki üçüncüsünü isterdi. İnsanın gözünü ancak toprak doyurur. Allah ise tövbe edenin tövbesini kabul eder. Bu hadis-i şerifte bu sözlerle tamağın esiri olan insanların haleti ruhiyelerini, ruh haletlerini resmedip Efendimiz bize sunmaktadır. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi otuz birinci ayette ne diyor? Yiyin, için fakat israf etmeyin. Bunu bir ölçü olarak kabul edip insan harcamalarında israfa girmezse, ölçülü bir hayat yaşarsa tama gibi bir efendim akrebin ağzına veya yılanın ağzına girmez. Yani tama yolunu seçmez. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak rızkı belli oranda, bu iki türlü rızktan bahsediliyor. Birisi hakiki rızk, birisi de mecazi rızk. Hakiki rızkı Allah taahhüt altına almış. Onun için diyor ki rızk mukadderdir. Madem rızk mukadderdir ve ihsan ediliyor, Ve veren de Cenab-ı Hak'tır. O hem Rahim hem Kerim'dir. Onun rahmetini itham etmek derecesinde ve keremini istihfaf eder. Yani hafife alır bir surette gayri meşru bir tarzda yüz suyu dökmekle vicdanını, belki bazı mukaddesatını rüşvet verip menhus, bereketsiz bir haram malı kabul eden düşünsün ki ne kadar kat kat bir delilik, divanelik yapıyor diyor. Dolayısıyla böyle insanın her şeyden önce elinde olanla yetinmesi çok önemlidir. Ve buradan da arkadan da diyor ki ey kardeşlerim, eğer ehli dünyanın dal kavukları ve ehli dalaletin, Allah peygamber tanımaz münafıklar sizi insaniyetin şu zayıf damarı olan tamah yüzünden yakalasalar, geçen hakikati düşünüp bu fakir kardeşinizi numuneyi imtisal ediniz, kendinize örnek olarak alınız, kendinize örnek olarak alınız. Sizi bütün kuvvetimle temin ederim ki kanaat ve iktisat maaştan ziyade sizin hayatınızı idame, devam ve rızkınızı temin eder diyor. Bahusus özellikle size verilen o gayrimeşru para sizden ona mukabil bin kat fazla fiyat isteyecek. Yani meşhur bir sözdür, çok duymuşsunuzdur, çok duymuşuzdur. Efendim, para alan emir de alır. Yani insanlar eğer size bazı şeyleri veriyorlarsa sizin kara kaşınız, kara gözünüz için vermiyorlar. Onun arkasında muhakkak ama muhakkak eğer Allah rızası için vermiyorlarsa arkasında muhakkak ama muhakkak bir beklentileri vardır. Onun için diyor ki özellikle size verilen o gayrimeşru para sizden ona mukabil bin kat fazla fiyat isteyecek. Hem her saati size ebedi bir hazineyi açabilir olan hizmet Kur'aniye'ye set çekebilir veya fütur verir. Yani böylece efendim sizi meşgul edecek. Şimdi siz böyle veya biz veya Allah yolunda olan insanlar Cenab-ı Hakk'ı hoşnut için işte yaptıkları bir takım hizmetler var, yaptıkları bir takım ibadetler var. E bu hizmeti, ibadeti bir yana bırakarak dünyanın efendim şusunu da kazanayım, şunu da elde edeyim, şunu da elde edeyim. Halbuki bize verilen ömür ebedi hayatı kazanmak için vermiş, verilmiş. Yani bize verilen hayatın verilme hikmeti ebedi hayatı kazanma, Allah'ı hoşnut etmek içindir.
Peki e, dünyada çalışmayacak mıyız? Evet, çalışacağız. Onun için de belli bir zaman muhakkak ki ayıracağız. Ama bunu yaparken ebedi hayat için bu aleme gönderildiğimizi hiçbir zaman unutmayacağız ki işte bu noktaya özellikle dikkat çekiyor. Diyor ki bu öyle bir zarar ve öyle bir boşluktur ki her ay binler maaş verilse bu zararın yerini doldurmaz diyor. Evet, bugün üç tanesine dikkat çektik efendim ve bu üç tanesini şöyle bir tekrar hatırlatalım. Birincisi hubbucahtı, makam sevgisi, mevki düşkünlüğü. Üç, ikinci desise hissi havftı. Bu da korku hissi. Üçüncü desise de tamadır. İnşallah bugün bu üç desiseyle yetinelim. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse diğer desiselerinde üzerinde inşallah durmaya gayret ederiz.